Merhaba arkadaşlar, bugün sürüde barut, keş ve gümüş var. Bayağı bir kurt saldırıları arttı. O yüzden köpekleri bırakıyorum. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Az sonra reis durumun nasıl? Sana şöyle dertlilerden bir müzik çalayım da rahatla. Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Sürüler eve geliyor arkadaşlar. Köpekler birbirine daldılar. Ben görene kadar ayrıldılar herhalde. Geldik geldik. Sürü gitti. Tavuklar bunu yolmuşlar arkadaşlar. Kışın içerideler diye bayağı bir. Şimdi tüy değiştiriyor. Kendine gelecek Boykan'ın yavrusu. Şimdi eve geldim. Koyunlar şuradalar. Bir şeyler atıştırıp yine oraya gideceğim. Hava bayağı bir karardı arkadaşlar. Dolu bulutları geldi, o yüzden koyunların yanına giderken yağmurluklarımızı alacağım. Bura böyle bir sıcak, bir yağmurlu, bir dolu yağıyor. Bulutlar dolu bulutu. Biraz önce komşularımın sürüsüne kurt saldırdı arkadaşlar. İki kurtmuş. Sürüyü bakın böldüler. Köpekler birini götürmüşler ama nereye götürmüşler? Yani diğerini görememişler. Bakın burada da köpekler var. Ya bir kurdun peşinden köpekler gitmiş, bir kurt boştaymış.
O da arkadaşlar bakın hemen arkada. Koşuyor şu anda. Bunun peşinde köpek yok. Köpekler diğerinin peşindeler. Yani sürüyü ikiye bölmüşler ama Allah'tan tutamamışlar. Köpeklerin farkına varmışlar. İlkbahar aylarında kartallar ve kurtlar çok saldırgan oluyor. Çünkü yavru büyütüyorlar ya. Yani şu an kartallar drone'a saldırabilirler ama risk aldım. Bu kurdu çekmem lazım. Aslında aramızda çok uzak bir mesafe var. Ama yine de yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırdım. Çok aşırı uzağım yani. Drone da buraya uzak aslında. Şu an drone'la zoom yapıyorum. Yani kurdun drone'la haberi yok. Ama kurdun peşinde köpek yok. Köpekler diğerinin peşinde. Bakın kurt sürekli arkaya bakıyor. Hemen drone'u uçurdum. Kurdu buldum. Biraz kurdu izleyelim ama inşallah kartallar bizi izlerken drone'a vurmazlar. Bakın çok aşırı uzağım. Zoom yaparak yakınlaştırıyorum. Hem benim mevkim buraya ters. Yani drone ters düşüyor buraya. Hem de kartallı bir bölge aslında yani. Biraz risk aldım şu anda ama yayla, yaylanın ilk kurdu. Bakın burada yan köy var. Yan köy geldi kurt resmen. Yani kurtları yakından görenler iki tane büyük bozkurt diyorlar. Ama gerçekten büyük yani. Öyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Drone ufak gözükebilir. Boyut olarak büyük. Nereye gitti? Oo. O şimdi vücudu ısısı yükseldi ya arkadaşlar, heyecanlandı. Bakın suya giriyor. Yani vücut ısısını düşürmesi lazım. Çok aşırı uzağız ya. Yan köye geldi resmen kurt. Bakın burada da köpek de var arkadaşlar. Kurtla köpeklerin arasında bir viraj var aslında. Bakın şöyle köpek, ne köpekler kurdu görüyor ne kurtlar köpeği. Büyük ihtimalle yan köyün köpekleri. Onlar da böyle dereye indiler demek ki. Ama kurtların haberleri yok çünkü arada bir viraj var ve göremiyorlar. Belki birazdan kurdun izine düşüp giderler. Çok ilginç durumlar oluyor ya. Karşı tarafta maden.
Köpekler o virajı geçerlerse bulurlar kurdu. Bakın sürüler hemen burada. Yani kurt aslında iki sürünün arasında kaldı. Çok değişik olaylar var arkadaşlar. Hiç yapmayacağı şeyler yapıyorlar kurtlar şu anda ilkbahar aylarında. Bakın bizim sürü çok uzak buraya. Ters düşüyoruz yani. Yoksa onu çok yakından çekebilirdim ama aramızda bir tane dağ var. Ondan sinyal gitmiyordur ona. Çekim yapamıyoruz. Kurtlar ama yine gelir bence. Sürü güvende. Tam eve kavuştum. Doluya yakalandım. Çok ufak kuzular da var. Yani evle aramızda üç yüz metre falan var ama gidemedim. Yağmur beni dereye getirdi. Şu ufak yavrular falan sıkıntı yaşıyor. Tam yani iki yüz metre gitseydim evdeydim ama gidemedim. Çok kötü bir noktada kaldım. Tam derenin içinde. Oyunlara bir şey olmayacak da çok ufak kuzular var. Ve oğlaklar sıkıntı yaşayacaklar. beş dakikada yakalandım ya. beş dakikada erken gitseydim evdeydim. Ama başaramadık.